Nurişim. Aşkım. Ne haber?
İyilik vallahi.
Nereyi şimdi siliyordun?
Ben balkonda ya, yarın yaparım onu.
Neyi?
Ya balkon balkon.
Anne su nerede?
Buraya yarın yaparım yarın.
Su yok ki. Burada şeyden e, arıtmada var. Ben şimdi yapayım, neresi kaldıysa söyle.
Bir yere kalmadı. Ben buraya sileceğim.
He.
Bir de banyo sileceğim. Tamam, bir şey yok.
E, söyle ben şimdi yaparım gerek kalanını. E aşkım.
Evde duruyorum yani.
He, sıcakla aran nasıl?
Ama o kötü.
Kötü. Senle geçen gün telefonda konuşuyordum. Aradan benimle sohbet ediyordun.
Kimle?
Sen senle konuştuk ya telefonda.
Ha.
Sıcaktan dış kapının önünde mi oturdun?
Ya burada oturdum ha. Bu ara açtım oturdum ha.
Ha, merdiven boşluğunda. O kadar sıcaktı. <laughs> Nefes alıp bir bakıyorum telefonda yankı sesi geliyor.
Geberdim geberdim geberdim.
Dedim sen neredesin? Diyor ki dış kapıyı açtım, merdivenin orada oturuyorum. <laughs> Ay anne, ne alem kadınsın ya.
Çok sıcak ya.
Biz şimdi şey yaptık. E, Yiğit'le gelirken markete uğradık. Hani dedik bayramda kapalı ya.
Ha.
Hani senin bayram alışverişini yapalım, yapalım dedik. Hani yoğurt işte belki tavuk mavuk hani bayramda kapalı olursa. Ama cuma var ya, cuma şeyi onun için kapalıydı. O biraz sonra giderim ben. İhtiyaçlarını da alırım. Ne gerekiyorsa koyarız dolaba, tamam mı canım? Onu da hallederiz. Telefonda konuşunca sen bana dedin ki ben evi sildim süpürdüm dedin.
Ya halı sermedim ya. Halı şimdi serdim. Yalan yani.
Ya <laughs> onu demiyorum demiyorum. Ben dedim ya sana. Anne ne yaptın? Dedin ki evi sildim süpürdüm dedin.
Ee, e, dün halı sermedim.
Ha. Ha.
Şimdi yine de arkada hep sildim.
Ha.
Ondan sonra halı serdim.
Ha.
Ha, şimdi serdim.
Evet şimdi serdin ama ben yine bir süpürge açacağım buraya.
Aç.
Bir üstünü süpüreyim. Tamam mı? Sakızını aldın yine ağzına. Pandanı iç, pandanı.
Sakız duramam.
Duramaz. Pandanı iç. Aşkım.
Nere o kazağın kolları keseyim mi?
Hangi kazan?
Ha, onu. Çamaşır suyu mu ne? O çıkmıyor.
Keseyim onları.
Kes, sen bilirsin. Şurada kes.
Hı.
Şöyle izinde.
Biraz kursun.
Heh. Tamam, su da alacağım. Evet, şimdi annemin güzel bütün evini süpürdüm, sildim. Şimdi yeğenimle, oğlumla market alışverişine gidiyorum. Eksiklerini alacağız. Onlar taşıyacaklar. Ne haber güzellik? Evet aşkım. Evet, alışverişimizin bir bölümü tamamlanıyor. Su, e, suyumuz alınacak. Bir de bir şey daha vardı. Unuttum. Aslanlarım benim ya, taşıyorlar. Bana taşıttırmıyorlar. Ben de şimdi şoktan suyu alacağım. Onlar onu eve götürecek poşetleri. Ben de biraz su alacağım, gideceğim. Evet, ben de geri kalan şeyleri aldım. Suları. Bayram alışverişi bitti artık. Şimdi bunları götürelim. Şimdi aslanlarıma, çocuklara taşıdılar. Böyle mantar sote yapacağım. Kapya biberle, köy biberiyle. Bir de onlara makarna yapacağım. Böyle sebzeli mantar sotelerimiz hazırlandı. Ama iki paket olduğu için bayağı hızlı hızlı yaptım böyle. Artık nasıl olduysa bilmiyorum, yesinler. Ben mantar yemediğim için tadını bilemeyeceğim. Değil değil.
He?
Kısa değil. Güzel oldu. Ama senin nasıl çamaşır suyuyla uğraştığını yakaladım en sonunda. Bak ne yaptın? Kapağı açtın. Ben sana çamaşır suyu aldım. Kapağı açtın. Sonra güzel o çamaşır suyu elini o tişörtüne sürdün. Onun için senin bütün tişörtlerin çamaşır suyu oluyor. Yani kendin yapıyorsun.
Yapmayayım mı?
E ama sonra deme o zaman benim bütün tişörtlerim çamaşır sulu diye. Bak mahvetmişsin o güzelim tişörtü. Yani sen yapmışsın. Dikkat etmiyorsun.
He, ben öldüm yarın mezarıma gelme. Ha.
İstemiyor musun? <laughs> Niye?
Ha.
Küstün mü?
He.
He?
Küstüm.
Ne dedim sana?
Sana küstüm.
Hayır, ne dedim sana? Ne de?
Çamaşır suyu istiyor.
<laughs> E gördüm bu sefer, gözlerimle gördüm, yakaladım çünkü seni. <laughs> Onun için küsülür mü? He?
Küstüm.
Küsme, küsme. Tamam, bütün istediğin tişörtün hepsini çamaşır suyu yap. Yeter ki küsme bana. <laughs> Ee, şeyini yemeklerini güzel dolaba soğuyunca koyalım ya da koy sen. Tamam, küçük kaplara böyle koy, küçük tencerelere. Ondan sonra yarın yersin onu. Ama unutma anne. Mantar çünkü çok beklemez.
Hı.
Onu yarın ye. O, öyle. Artık her şeyin hazır. Tamam. Evin temiz. Değil mi?
Fasulyemi yapmayacağım.
Yok, yapmayacağım. Valla yoruldum Nuriş.
Ee, tamam. Yarın yeter o bana.
Ya bir, evet yani eve giderim. Yarın da kendi evimi bir süpürürüm, silerim. Yarın. Ondan sonra ben onu öbür geldiğimde yaparım. Yani ben ayıklasam sen yapabilir misin?
He?
Ben ayıklasam fasulyeyi sen pişirebilir misin?
He. Yok ben beceremem.
Aşkım aynısı, sadece etli et koymuyorsun. Zeytinyağlı tek farkı et koymuyorsun, o kadar.
Zeytinyağlı.
Yani bir tek etini koymayacaksın, o kadar. Yoksa aynı yani. Değişen bir şey yok. Ya da ben öbür geldiğimde yapacağım. Bilmiyorum yani.
Kasım kasım.
Ha, bilmiyorum, bakarız artık. Bayramda geldiğim zaman. Öyle.
Belki can da gelir.
O biz dükkan açılacak. Hiçbir fikrim yok hayatım.
E olsun olsun, onun hakkını ayırırsın. Onu da düşüneceğim.
<laughs> Bilmiyorum, bakarız. Onlar Yiğit'le beraber dükkan açacaklar. Aşkım. Alışverişin de oldu.
Evet tamam.
Her şeyin tamam artık senin. Bilmiyorum valla fasulye yapsam mı yapmasam mı?
Neyi?
Şimdi ben fasulyeyi yapsam sen mantarı yemezsin.
Niye?
Ben ne bileyim, senin sağın solun belli olmuyor.
<laughs>
Bilsem mantarını yarın mantarını yiyeceğim.
Öbür gün zaten kurban var.
O işte pazar günü de zaten bayram.
Evet evet.
Aa, yarın cumartesi.
Ya yarın cumartesi, öbür gün pazar.
Ha, pazar. Tamam tamam. O zaman yapmayacağım.
Yapmıyor.
Yapmayacağım. Çünkü yarın yersin zaten yemeğini. Aşkım. Herkesin bayramını şimdiden kutla.
He?
Herkesin bayramını şimdiden kutla bence.
Ha.
Herkesin bayramını kutla.
Ben herkesin bayramını kutluyorum, gözlerinde öpüyorum, büyüklerin ellerinde öpüyorum, küçüklerin gözlerinde öpüyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Hepinize iyi bayramlar bizde.
Hep hepimize iyi bayramlar olsun.
Belki bayram günde böyle küçük bir çekim yaparız belki, bilmiyorum. Çünkü mesela bugün de yapamadık. İşte yeğenim vardı, oğlum vardı, bir ara abim geldi gitti. Şimdi onlar olunca yapamıyorum. Onun için vloglarımız böyle genelde kısa kısa oluyor. Hadi aşkım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak, olur mu?
Sen de kendine iyi bak.
Hadi ben de gideyim artık.
Araba duruyor he.
Ha, araba şeyde, parkta. Hadi Anoş.
Hay kendine iyi bak.
Hadi bebeğim, hadi bay bay. Hadi bay bay.